17 Nisan 1940'ta kurulan köy enstitülerinden şu anda Akçadağ Karapınar'dayız. Karapınar'da da 1940'ta başlanmış. Bu şu ileride hamam da görünüyor. Bütün bu binaları çocuklar, köy çocukları kendi el emekleriyle, kovalarla su taşıyarak, harç yaparak, bütün ustalıklarını kendileri yaparak bu binaları yapmışlar. Bunlardan biri de 1924 doğumlu Arguvan Karahüyüklü babam Ali Kılıç. 1944'te Akçadağ Köy Enstitüsü'nden mezun olmuştu. Sonra haramiler buraları böyle yağmalamışlar. Devlet destekli olarak yakmışlar, yıkmışlar. Ve bu arazide yağmalanmış durumda. Devlet istese, istese ama buraya yeniden bir köy enstitüsü kurabilir. Hem de bir yılda. Yeter ki istesin. 17 Nisan 2016 Sultan Kılıç, Malatya. Karapınar'dan görüntüler. Akçadağ Köy Enstitüsü.